Vur kardeşim. Solunda.
Kaç.
Helal.
Helal.
Baba oynamadı mı?
Oynadı.
Kral ya. Solunda Mete. Balkon. Ha. Sol sol. Ha aynen. Bir tane daha var.
Nasıl ölmedi lan o?
Ne?
Bekleyin.
Helal.
Ne?
Sen on yüzden öldüm ben. Thunderbird yüzünden öldüm.
Kanka. Diğeri tamam.
Düştü Thunderbird.
Girişi gördün mü? Herkese selamlar. Chalet'teyiz. Rainbow Six Siege Ranked. Yanımda Osman, Samet ve Arda var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buldum.
Nasılsınız acaba?
İyiyim, siz de nasılsınız?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Çok şükür.
İyiyiz hocam, çok şükür.
Ben biraz kötüyüm gerçi ama.
Kardeşimin mentali kötü. Morali fazla.
Ay ay.
Mete sana moral desteği vereceğim şimdi.
Ne desteği?
Vereyim mi?
Ver.
Moral desteği.
Hı.
Ne ne tarafa bakarsan bak, popon arkandadır.
<laughs> Derece testi. Ya söylemesi adam adam da, daha moralliydi şu an.
Çocuk şu an
Yani Mete, Mete, Mete şu an kendine geliyor işte.
Ya amına koyayım ne kendime gel konuşamadım amına. Saldırı başlayacak ya. Ha saldırıymışız güzel.
kardeşim her istediğin oluyor.
Ya siktir git lan. Oğlum Memati Baş benim lan.
Eş oynayacaksan Memati yapayım. Oy kardeşim.
Usta.
Bende Memati Baş kabanı var.
Oy.
Oy.
Ya da onun yine nasıl bir şey- nasıl bir hissiyat olur yediği zaman?
Kanka mükemmel. Ben kaban zaten çok severim. Hani bir seksen yedi boyunda bir insan olduğum için de yakışıyor bana.
Ya bir bir ağırlığı var mı?
Samet.
He.
Kanka giydiğin anda bir ağırlık oluyor ama kendi ağırlığın o.
Mez Samet me mezara dik, dik giriyorsun.
Kabanın değil.
<laughs> Mezara ters giriyorsun aynen.
Mezara dik giriyorsun kanka.
YouTube Studio'ya bakalım buradayken bakalım. Son videom yüz otuz altı izlenmiş.
Merhaba. Evet.
İyi lan.
Ortalama izlenme süresi güzel yükselmiş. Gösterim tıklama oranı yükselmiş. Güzel, kafi.
YouTube sonunda Mete'nin farkına varıyor.
Devam edin. Arkadaşlar devam edin. Yerim sizi.
Ben kırarsan vururum seni.
Siz böyle yaptıkça benim moralim yükseliyor. Sonra giriyoruz oyunda kazanıyoruz ama ben bir vuruyorum moralim düşüyor. Ya da ping çıkıyor anasını satayım. üç vuracağım yerde yalnız bir kişi vuruyorum ping olduğu için. Yine moralim düşüyor.
Evet.
Videoda olmayınca daha iyi vuruyorum da.
Bir hasar yedi.
Video şeyi işte aynen yet duydum ben.
Hmm, bitti. Kamera kırdım bu arada.
Kardeşim gir, ben bakıyorum buraya.
Bakıyor mu?
Sana demiyorum lan.
He.
Osman sen mi varsın orada aynı?
Evet.
Bir, aa, aşağı düştü Sofya.
Kim kim kırıyor?
Hadi sağ taraf duvar.
Bekle bekle.
Orada bir hareketlilik gördüm lan sanki ne? O yüzden taradım da. Hiç adam yok mu burada ya?
Şurada şurada ya. Şansına bak.
Hayır. Mete neredesin? Sen soluna baksana bak.
Burada var mı?
Tam soluna, en soluna bak. Ama kral şey ki görebil kanka adamı. Orada, orada vardı yani.
Hayda.
Burada ses duyuyorum ben ama.
O Thunderbird'ü öldürseydim herkes ölmez ya.
Ananı sikeyim.
Sen on yüzden öldün mü? Thunderbird yüzünden öldün.
Kanka. Diyerek olmadı.
Düştü Thunderbird. Öldü.
Girişi gördün mü?
Gördüm kanka yani. Biri sağ side'da Osman.
Geliyor site'e girmek gerekiyor artık. Bomba alıp geliyorum.
Biri sağ side'da Osman bak diğerini bilmiyorum.
Bombayı aldınız mı?
Yok.
Osman alacak herhalde.
Gireceğiniz zaman söyleyin, şey basacağım. Özellik basacağım.
Bas bence Osman denesin kanka. Osman kuruyor.
Nerede lan adam? Yedim bir yerden ben. Nereye kurdun?
Şey kurdu, diğer site'e kurdu. Helal.
Tamam. Diğer adam nerede ya?
Vigil baba dik, içeride olabilir, dikkat edin.
Lan burada adam ya.
Ha, orada. Osman köşede kanka.
Tamam o gelemez zaten.
Osman o ne?
Kanka ben onu nasıl, ben onu nasıl görmedim?
İkidir bana vuruyor anasını satayım. Hasmın mıyım lan ben senin?
Ha, yerde yatıyormuş.
Abo.
Aim'e bak aim'e.
Yanında şey var. Adamın yanında Samet var. Adam hasmı gibi bana sıkıyor anasını satayım.
Ya. O kabana gittikten sonra artık bütün herkes senin düşmanın hocam.
Ne alaka?
Lütfen. Memati başsın hocam.
Gene boşuna attı, boş ver.
Yani harbiden
<laughs>
Eyvallah eyvallah.
böyle boş bir insansın ki. Yani ilk boşu burada Samet attı.
Eyvallah beyler.
Götün arkandadır diyerek.
Kardeşimi yalnız bırakmam.
Abi değil mi? Mantıklı bir şey. Dedim arkandadır yani. Ne diyeyim?
Kardeşim. <clears throat> Peki buradan ne yorum çıkarmamızı bekliyordun sen?
Samet senden beklemez ama böyle bir şey.
Evet evet ben Samet'ten hiç beklemezdim böyle bir şey.
Samet tam bir Sinan Engin. Aha aşağıda bunlar.
Sana aşağıdan adamı alacağım tema item'ı.
Beyler taktik taktik tactical tactical. Glass sal.
Bana kaleyi verin.
Tamamdır.
Aldım. Osman Mountain.
Dur bekle götürüp.
Mide var.
Mute var. Ta- tam son mute.
Oo burayı Mira'yı attılar beyler.
Ya koyu da var.
So, son mute bu arada.
Başka yerden mi girsek?
Siz bilirsiniz, istiyorsanız.
Arka taraftan geleyim mi?
Aynen yaptım.
Şaşma yapalım mı? Şaşırtma arka taraftan girip mi?
Tamam ben burada durayım. <laughs> Çünkü daha altın.
Tamam şimdi.
<laughs> Glass.
Hangi nasıl yani arka derken?
Arka tarafı oğlum, garaj tarafı.
Bu arada adam şey yaptı. Mi- Mina camı koydu o ana kapıya.
Hmm.
Evet evet o yüzden dedik ya. Selam. <laughs> Adamlara şey yapıyorum. Selamünaleyküm. Wee.
Normal trap.
Çekilin de oradan.
Ha, elektrik var mı?
Yok.
Kırıyorum adam direkt.
Bek. Tamam okey.
Üste üste.
Üste mi?
Elektrik, elektrik, elektrik.
Kaçıyor, kaçtı.
C dört attı sanki. Evet.
Yedirelim mi?
Ahmet e, şurada bir numarada var. Kapı var. Bir numara var. Mete bir numara.
Bekle. Açılmadı daha.
Maç sıfır mı geliyor?
Bomba var kaç.
He.
Tamam iki sıfır atıldı. Maç var mı sıfır acaba?
Kur.
Adam yok başka. Kurun abi.
Vuruyorum.
Bir tane daha atıyorum ben.
Ama sıfır.
Nasıl ölmedi lan o?
Ne?
Bekleyin.
Helal.
Neyse.
Mira geliyor. Burada Mira.
Diğer adam nerede?
Bu Mete sağa bak, Mete sağa bak. Sağa bak Mete solun. Ha oraya.
Nereye?
Motorun arkasında içeride.
Ya ama.
Oğlum ne oluyor?
O iyi.
Aha.
Oh.
Oy helal. Arda.
<laughs> Salak aha.
Gel öleceğim.
Beleşkil.
<laughs> Helal helal.
Kaç kaç? iki sıfır hadi. Hadi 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 hadi. Oğlum bak vallahi öldürürüm hepiniz bak. Yemin ederim burada kill alamıyorum, sizi alırım. Adana'daki gerçek kill alırım bak.
Kardeş kaldın ya iki tane.
Ben yok Thunderbird'ı alamadım. Amına kodumun çocuğu nasıl girdiyse. Tarıyorum. Bildiğin taradım. Glaz'la taradım lan.
Oğlum hepinizin arasındayken ben bıçak yedim. Ben ona üzülüyorum ya.
Kanka orada o adamı ben öldürdüm de geç oldu ya.
E- eyvallah kardeşim.
Tam sen şey olduğunda. Ben çünkü nereye bakıyordum biliyor musun?
Varlığın yeter.
Kapıdaki adama bakıyordum ben. Şey sinirlendim. Adama sıktım ölmedi. Sinirlendim. Sonra <laughs> tam orada seni adam bıçakladı. Ona sinirlenmedim.
Varlığın yeter. Varlığın yeter reis, varlığın yeter. Biraz bari umursamışsaymışsın yani. Sinirlenmesen de bilirsin.
Lan yok. Tam ona bağıracaktım. Baktım seni bıçaklıyorlar. Bağırmadım işte. Değerim bil.
<laughs> Lan Osman öldün.
Heee.
<laughs> Lan sen öldün.
Lan.
<laughs> İbo bak çok kötü düşen ha.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La İbo.
<laughs> Çok değerli bir arkadaş olsun.
Laybo.
<laughs> Çok üzüldüm.
Çok... <laughs> La Osman.
Ali var.
Ali bir var beyler.
Ben de geleyim mi Arda kardeşim? Seni korumak için.
Gel kardeşim.
Şimdi burası soğuk ya, taşakların buz kesmesin. Dikkat et bak, götten yer.
Ha Ali. Öldüm sen iş.
Buradan çık istersen. Hareketlilik.
Şuradan çıkacağım ben.
Aa, Alibi'ymiş lan.
E işte ben de ona sıktım kanka.
Aa!
Ben de ona sıktım.
Oğlum lan öyle bir anlatmış ki.
Kim çek?
Oha! <laughs> Hepsi bir yerden çıktı.
O ne yapıyor lan orada?
Bu da Osman gibi anladım.
Da sallıyor.
yirmi sekiz değil mi lan?
Geçmiş doğum günün kutlu olsun kardeşim.
O da sallıyor ya. Hep sallıyor.
Ya Aras değil mi?
Evet.
yirmi sekiz
yirmi bir yirmi bir.
Yo.
yirmi bir miydi?
yirmi altısı agam ya.
Geçmiş doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah kardeşim.
Osman da kutlu olsun kardeşim.
Ya lan. Osman abi aynı zaman doğmuş lan.
Ne?
E, abin aynı zaman doğmuş.
Amına kodumunun orospu çocukları.
Abin de.
Lan bu ne, her yerdeler bunlar.
Mete kardeşim geldin ya.
Ben bu frostları nereye daha düzgün atılır hiç bilmiyorum ha.
Ahmet'i Frost oynuyor.
Ha.
Aynen.
Allah Allah.
Baba oynar. Buraya atılmaz. Lan vallahi atacağım yeri bilmiyorum.
Execution.
Ne var lan buraya geldiniz?
Abi vurun.
Adam yok ki vuralım abi.
Hadi vurun.
Ben burada pusuyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Ne oluyor?
Hı?
Nereye açtılar lan? Ben jacuzzi'deyim bu arada, haberiniz olsun.
Walker bizden mi?
Hayır.
Yok.
Gider gidiyor geri geri iki numara. Helal.
Ya hadi ya, sıkıldım.
Mete'ymiş lan o.
Aşağıda adam var mı?
Bilmiyorum reis şu an. Bana düşmüş ya Mete düşmüş burada adam. İki numara düşmüş.
Harbi mi?
E kaldırıyor şu an.
Ö- Öldür ha.
İkisi burada şu an. İkisi, ikisi burada.
Hani oğlum ikisi.
İkisi diyorum lan üç kişi var yaşıyor.
Neyse benim aptalım.
Hayır.
Oğlum nerede bu adamlar?
Yapmayın.
Neredesiniz?
Solunda Mete. Balkon. Ha. Sol sol. Ha aynen. Bir tane daha var. Oralarda.
Aha.
Helal.
Four last stop standing.
İyi bana saydı mı diye baktım.
Zofia balkondaydı.
Ee,
Zofia balkondaydı.
Aynı yerde mi?
Balkon. Direkt balkonda.
bilmiyorum.
En son gördüğüm yer balkon.
Down to fifteen seconds.
Aynen. Girdi Mete sana.
Mete yedi.
Ten seconds to go.
Kalkanın arkasında benim. Ha yok tamam.
Evet.
Tamam helal.
Four eliminated.
Çok güzel info veriyorsun Osman.
Helal be.
Kalkanın arkasında mıymış?
Kanka nereden bileyim oğlum? Ben tahmini bir info veriyorum. Ben de senin gördüğün kadar gördüm.
Neyse Samet'le taşıdık yine ya Samet. Bunlar da adam olmaz Samet.
Bir şey söyleyeyim mi? D- daha daha bak Osman verdiği hiçbir info daha görmedim ben.
Güveniyor
Lan yo. Çocuk Monster bilgisayar almış. Ee, normalde Monster alanların hepsine bir yeri sakat geliyor amına koyayım. Çocuğa hiçbir yere sakat gelmedi lan bilgisayar maşallah.
Maşallah maşallah.
Yani ekran kartının çökmesi harici bir sorun yok.
Ama
Ya onu kendi yap becerdi amına koyayım.
Aynen.
<laughs>
Oğlum bu arada ben alak benimle alakası yok ki onun.
nasıl alakası yok.
Benim hala aynı düşüncedeyim.
Oğlum driver yüklemeden oyun oynadım.
Protect the bombs.
Nasıl seninle alakalı? Belki de <laughs> belki de ya oğlum o ne biçim gülüş Allah için adam gibi gülüyor ya.
Gülemiyorum vallahi gülemiyorum. Boğazım ağrıyor. Benim işte gülmek
<laughs> Orospu gibi gülüyor.
güleceğim bak öksürük tutuyor.
Mete ama sen mesela elin oynama yanlış derlerin o bilgisayarla.
Evet evet. Neyse böyle olsun yapacak bir şey yok.
Osman şuraya şey atsana. Neyse tamam.
Ten seconds to insertion.
Tamam atarız.
Atlatma.
Five seconds left.
Hepsini kapattınız mı?
Hayır.
Yok çıkmadım ben yukarı.
Secure.
Allah Allah Allah.
Şurası var. Bir numaraya ben koşarım. Samet e, direkt üst tarafı mutfağa.
Zaten. Mufu aç ama.
Ama işte öyle, sen mutfağa koş diye dedim.
Spam mı denediniz lan?
Şey var. Japon duvar kırıcı neydi?
İyi bana.
Bana.
Ha, o var.
Mesut deneyeceğim bir.
Şeyim nasıl ama Japon duvar kırıcı.
Hmm.
Bendim.
Beyler açacaklar galiba burayı. Aa, Maverick var.
Açıyorlar hem de iki tane.
Bakalım.
İki tane açıyorlar.
Maverick değilmiş lan o. Açtılar ha. Glaz var mı?
Birisi öldü kim öldü bilmiyorum ama.
Bir yana var. Bir dikkat et, olabilir.
Buradan giren ölür kardeşim. Rahat.
Tamam ben saldım o zaman sana orayı. Ama çok kesim var.
Ayağını ayağını görüyorum da inşallah aşağıdan bakmaz ipne.
Yakın var hemen. Sana değil, yakın var.
Hiç bakmayın buraya ya. Buradan giremezler ki zaten.
Nereden bakayım?
Çok zor buradan girmeleri.
Şuraya dikkat edin bu arada. Osman.
Ben Mete'ye güveniyorum.
Sen bana güven. Yed.
Sadece H S bakıyor yana.
Birisi yedi.
Ama altında, tam altında adam var. Tam altında küçük şeyde.
H geç kırdı.
Sağ.
Öyle ama.
Yukarıdalar mı? Beyler ama ben size güvenemeyeceksem ne yapacağım?
Hmm.
Op four located a bomb.
Senin Meral.
One Blue.
Ben daha.
Arkan bir geldi.
Dışarıda mı?
Arka tam alt.
Solun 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 solun.
Tam arkan solun.
Hayır sen burada kal.
Merdivende.
Girdi mi?
Gördü seni. Evet.
Gördüm Mete.
Last operator standing.
Mesela aşağıda ikisi de.
Evet.
İkisi de aşağıda.
Nasıl, burada mı?
Herhalde, herhalde, herhalde. Aşağı attılar.
fifteen seconds left.
Bekle zaman kursu aşağı. Site'dalar lan.
Kanka site'deler.
Time expires in ten seconds.
Vur kaç. Solunda.
Kaç.
Helal.
Helal.
Friendly is victorious.
Baba oynamadı mı?
Eliminated.
Oynadı.
Kral ya. Baştaki sprey biraz kötü ama iyi.
Ay, ay, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aa.
Aa, baba M V P. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, görüşmek, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın bebekler.